Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yemeksepeti'nde nakit ödeme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken aslında çok basit. Ee, öncelikle yemeğinizi sepetinize ekliyorsunuz. Hangi e, sipariş vermek istiyorsanız burada ekliyorsunuz. Sepetinizi ekledikten sonra sepetin bölümüne giriyorsunuz. Sepetin bölümüne sepet onayla butonuna tıklıyorsunuz. Hemen karşınıza adres, teslim zamanı, ardından ödeme şekli geliyor. Ödeme şeklinde nakit seçeneği varsa nakit seçeneğini seçip ödemenizi bu şekilde verebilir. Yani siparişinizi verebilir ve ödemenizi siparişiniz geldiğinde kapıda gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.